Önemli bir konuğumuz var. PA TV için de önemli bir konuk kendisi. PA TV Koordinatörü Ziya Çelikkaya ile beraberiz. Önceden nasıldı iletişim? Şimdi nasıl? Çağ değişti. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Artık normal yaşam diye bir şey var, bir de sosyal medya yaşamı diye bir şey var. Çünkü orada her şey çok hızlı, çok anlık. Birinci soru şu, bu kadar hızlı olmak durumunda mıyız?
Kişisel gelişimciler var bir taraftan, yaşam koçları, ilişki koçları ve aslında birçok ilişkiye de yön veren insanlar. Onların çeşitli açıklamaları gibi vesaire dinliyoruz yani sürekli. Bunlar sizce insanlarda yetersizlik duygusu mu oluşturuyor yoksa önlerini, ufuklarını açabiliyor mu?
İnsanlar üzerinde negatif farkındalık yaratıp ondan sonra ya bakın aslında onu şöyle çözebiliriz demek bir tür rıza yaratıyorsunuz. Tabii bir insana ilişki şöyle olur, şöyle olur, şöyle olur deyip kafasını karıştır, ondan sonra ya gel düzeltelim o kadar da kötü değil demek <laughs> bence yine modern çağın insanın garabeti değil.